Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, Şuara suresi son ayetlere geldik. Ve nezele fî men kâne yekûlu eşşi'ra. Yani şiir söyleyenler hakkında bu ayetler indi. Ve yekûlu şöyle diyenler, nahnu nekûlu kema yekûlu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed'in söylediği gibi bize söylüyoruz. Vettebe'ahum guvatun min kavmihim yestemi'un eş'arahum. Ve onların kavminden de böyle azgınlar onlara tabi oluyordu. Ee, ve onların şiirlerini dinleyenler onlara tabi oluyorlardı. Demek ki وَنَزَلَ فِي مَنْ كَانَ يَقُولُ الشِّعْرَ وَيَقُولُ نَحْنُ نَقُولُ كَمَا يَقُولُ Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem وَاتَّبَعَهُمْ bu e, فِي مَنْ كَانَ يَقُولُ الشِّعْرَ bunlara tabi oldu kim? غُوَاتٌ مِنْ قَوْمِهِمْ Onların kavminden böyle azgın olanlar, يَسْتَمِعُونَ اَشْعَرَهُمْ onların şiirini dinleyenler tabi oldular. Ve şuara'u yettebi'uhumul gavun. Şuara mübtedadır. Yettebi'ul gavun da haberdir. Haberuhu yettebi'uhumul gavun. Ey la yettebi'uhum ala batilihim ve kezibihim ve temzikil aradi vel kadhi fil insan demiş mi? Ensab olacak. Fil ensabi olacak. Bu yanlıştır. Fil insani. Fil ensabi. Şuradan hemen şey yapalım bakalım. <clears throat> Evet. Bak şurada vel kadhi fil ensabi. Bu nokta yani bizim nuskadaki nokta aşağıdan yukarıya kaymış. O ensab olacak. Bir de Atıf Efendi'ninkine bakalım. Evet. Ve temzikil aradi vel kadhi fil ensabi. Bu da aynı ensaptır. Dediğimiz gibi şu e, nerede? Ha. Şu nokta şurada olacak. Bu hemze de şurada olacak. Yani neseplere nesepleri böyle e, karalayan, e, namusları böyle parçalayan, yani namusları leke süren, batıla, batılarına tabi olan, onların yalanlarına tabi olan, tabi olmaz. Bir de ve medhi men la yestahikul medha vel hecae. Yani medha layık olmayanları medh edenler. Hecada hicvetmek, birini böyle kötülemek, laf atmak. Ve la yestahsinu zalike minhum illel gâvûn. Onlardan bunu sadece azgınlar güzel görür yani. Ey sufehâ'u. Hani akılsızlar. Evir ravune ya da böyle e, Efendimizin ashabı hakkında böyle kötü şeyler rivayet edenler. Evi şeyatin ya da bu gavun da şeytanlardır. Evil müşrikun ya da müşrikler. Birkaç görüşler vardır yani. Kâle Zeccac İza medaha ev heca şairun bima la yekun. Yani şair medh ya da kötülerse olmayan olmayan bir şeyle ve ahabbe zalike kavmun ve bir kavimde bir toplulukta bunları o şairi medhinde ve zeminde ne yaparsa severse yani razı olursa ve taba'uhu ve o şaire tabi olurlarsa fehmul gavun işte gavi, gavunlar, azgınlar onlardır. Yetba'uhum Nafi okumuş. Aslında biz yettebi'uhumdur. O yetba'uhum bir şeye göre yetba'uhum okumuş. Ama bizim kıraat yettebi'uhum. Elem tera ennehum fi kulli vadin yehimun. Fi kulli vadin minel kelam yehidun. Kelamın her vadisinde ne yapıyorlar? Böyle e, yehimun yani aslında hama yehimu böyle dikine gitmek yani. Dalmak yani. Bu haber enne. Ennehum fi kulli vadin yehimun. Ey fi kulli fenni minel kezibi yetehaddesun. Yalanın her e, dalını ne yapıyorlar? Böyle söylüyorlar. Ev fi kulli lagvin ve batin yehudun. Her böyle boş, batıl e, söze dalıyorlar. Peki buradaki yehimundan anlaşılan haim. Vel haimu o nedir? Ezzaibu ala vecihihi böyle burnunun dikine doğru giden, yüzüne doğru giden la maksada lehu yani böyle bir e, kastı olmadığı bir yere doğru ne yapar? Burnun dikine doğru gidiyor. Tabi bu bir temsildir diyecek. Ve temsilun li zehabin fi kulli şi'bin minel kavli. Evet. Ya da fi kulli şa'bin mesela şi'b dese daha güzeldir. Sözün her e, fennine, dalına ne yapıyorlar? Ee, gidiyorlar yani. Ve ihtisafim hatta yufaddilu ecbenel nasi ala antara ve ebhalahum ala hatem. <clears throat> Demek ki bu bir temsildir. Sözün her e, fennini, ister yalan ne olursa olsun söyleyen. Ve ihtisafim böyle haddi aşan, yani doğru yoldan çıkan, hatta yufaddilu, ta ne yapıyor? Üstün görüyor. Ecbenen nasi, insanların en böyle korkağını kime? Ala anterete. Antere. Halbuki antere insanların cesuruydu. Ve ebhalahum ala hatem. İnsanların en cimrisi hatem. Yani cömertlikle meşhur olana bile ne yapıyor? Üstün kılıyor yani. Yani o kadar sözde zulmediyor ki, haddini aşıyor ki ta iş buraya kadar varıyor yani. Anil Ferezzak enne Süleyman ibn Abdülmelik semi'a kavlehu. Bu Allah alem Emevi halifesiydi. Ferezzak'ı şöyle işitti, söylediğini işitti. Febitna bi canibeyye musarraatin ve bittu efuddu eglâkal hitami. Bu şiiri söyledi. Fekale, bu Süleyman İbni Abdülmelik dedi ki vecebe aleykel haddu. Sana had üzerine had vacip oldu yani. Sen niye böyle e, yalan söylüyorsun yani? Fekale kad dara Allah anni el hadde. Cenab-ı Allah benden haddi giderim, gider, gidermiştir yani. Ben her ne kadar <laughs> yalan da söylesem Allah Teala şu sözüyle benden haddi gidermiş. Ve ennehum yekulun malay falan bak. Yapmadığı şeyleri söylüyor. İşte ben de bunları yapmamışım, söylüyorum. Haysu vasafan bil kezibi vel hulfi fil vaadi. Evet. Onları yalancılıkla bir de sözden dönmekle vasıfladı. Verdiği sözünden dönmekle vasıfladı. E ben de yalan söyledim yani. Allah Teala bak bana ne yapmamış? E, haddi vacip kılmamış diyor. Sümme istesne şuara el mu'minine es-salihin. Sonra Cenab-ı Allah böyle salih mümin şairleri istisna etti bu hükümden. <clears throat> Bir kavli şu sözüyle illellezine amenu ve amilu salihat ve zekerullah kesira. Ke Abdullah İbni Ravaha ve Hasan İbni Sabit ve Ka'b İbni Züheyr ve Ka'b İbni Malik radıyallahu ta'ala anhum. Bunlar gibi. <clears throat> Ve zekerullah kesira ey kana zikrullah ve tilavetul Kur'an eglebe aleyhi mineşşari. Allah'ın zikri, Kur'an-ı Kerim okumak şiirden daha çok onlara galebe gelmiş. Yani daha çok bunları yapıyorlar. Şiirden daha çok zikir yapıyorlar. Kur'an okuyorlar.
Ve izâ kâlu şi'ren kâlû fî tevhîdillâhi teâlâ. Onlar şiir söyledikleri zaman Allah'ın vahdaniyeti ve sanali övgüsü vel hikmeti hikmet vel mev'izet öğüt ve zühd zühd edep gibi konularda şiir söylerler. Ve medhi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeti ve sulhal ümme, bunları medhetmek. Ve navzalike mimma leyse fî zembun. İçinde böyle günah olmayan işte bu gibi şeyler söylerler şiirlerinde. Onlara bir sorumluluk yoktur. Ve kâle Ebu Yezid el-Bestami arada Beyazid el-Bestami ez-zikrul kesiru leyse bil adedi vel gafleti lakine bil hudur. Diyor çok zikir böyle fazla sayılan böyle gaflet içinde söylenen değildir. Belki lakine bil hudur, böyle hudur kalple yapılandır. Ve entasaru ve hecev, yani hicvetmişler. Min ba'de ma zulimu, yani hucu, yani kendilerine hicv edildikten sonra onlar hicvetmişler. Bunlarda bir sorumluluk yok. Ey raddu heca'a men heca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vel Müslümanları ve Efendimiz'i kötüleyenleri ne yapmışlar? Ee, kötülemekten onları reddetmişler yani. Ve raddu heca'a men heca Resulullah vel Müslümin. Müslümanları ve Peygamberimizi hicvedeni hicvetmeyi, yani hicvedeni hicvetmesini reddetmişler. Ve ahakkul halqi bil hecai, insanların en çok böyle hicvedilmeye layık olanı men kezzebe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve heca'u. Efendimiz'i hicveden ve onu yalanlayandır diyor. Ve an Ka'b ibn Malik enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle lehu, kendine demiş, bu Ka'b'a demiş ki uhcuhum, onları hicvet, fevellezi nefsi biyedi, nefsimi elinde tutan zata kasem ederim ki lehuve eşeddu aleyhim minen nebli, onlara okdan daha, yani tesiri okun tesirinden daha fazla tesirlidir. Ve kâne yekûl li Hasan kul ve ruhul kudusi ma'ak, söyle ya Hasan, şiirlerle onları hicvet, Cebrail seninle beraberdir. Hateme sureti Yüce Allah bu sureyi tamamladı. Neyle? Bima yakteu ekbade mütedebbirin. Böyle işin sonunu böyle tefekkür edenlerin ciğerlerini böyle parçalayan bir şeyle ne yaptı? Bitirdiği nedir o? وَسَيَعْلَمُ وَقَوْلُ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا اَيَّ مُنْقَلِبٍ يَنْقَلِبُونَ.
Yani insan bu ayeti tefekkür ederse, düşünürse insanın ciğerini parçalar yani. Ve seyalem bilecekler. Burada bir tehdit var. Ve ma fi minel vaidil beligh. Burada ne var? Beligh bir vaid var, tehdit var. Ve kavluhu ellezine zalemu, bir de ellezine zalemu ve itlakuhu. Hem ellezine zalemu zulmetmiş ama itlak etmiş. Hani e, kayıtlamamış. O zulmeden kimdir yani? Kim olursa olsun zulm yapan. Hem itlak var hem de ellezine zalemu zulmedenler. Ve kavlu eyye munqalib yenqalib ve ibhamuhu. Nasıl bir efendim inkılab ile nasıl bir inkılaba uğrayacaklarını bilecekler yani. Bak burada ibham var. Nasıl bir inkılap? Nasıl bir devrilme? Yani nasıl devrilecekler? Ve ibham bırakmış Allah. O nasıl devrileceklerini söylememiş. Ve kavlu eyye munqalib ve yenqalib ve ibhamuhu. Ve ibhamı var. İşte bundan dolayı ne yapıyor? İnsan bunu tedebbür ederse onun ciğerini ne yapar? Böyle içini yakar. Ve kad telaha Ebu Bekir li Ömer. Hazreti Ebu Bekir Ömer'e bu ayeti okumuş. Radıyallahu teala anhuma hine ahide ileyhi ve halifeli ona efendim tevdi ettiği zaman bu ayeti okumuş. Yani demiş sakın ha sen de zulmetme. Yani halifeliğin sırasında insanlara zulmetme, hak ile hükmet. Ve kâne selef yetevaazûne biha. Selef-i salih bu ayeti ne yapar birbirlerine e, öğüt olarak söylerlerdi. Ve kâle İbn Ata seya'lemul mu'ridu anna mellezî fâtehu minna. Bu İbn Ata da meşhur bir mutasavvıftır. Diyor ki bizden, bizim zikrimizden yüz çeviren bilecek ki mellezi fâtehu minna. Bizden neyi kaçırmış? Hangi sevapları bizden kaçırmış? Neyi kaçırdığını ne yapacak ileride bilecek yani. Tabi Allah'ı efendim Allah'tan mahrum olmaktan daha büyük bir e, musibet olamaz. Ve eyye mensubun bi yenkalibun alel masdari, yani mef'ul mutlak, la bi seya'lemu ve seya'lemu lezine zalemu eyye. Bu seya'lemu bu eyyeyi ne yapmıyor? Nasb etmiyor. Liyene esfa, es, esmal istifhami la ya'mel fi ma kabla. Bak ma kabli ki seya'lemudur. Onda ne yapamaz? E, amel edemez. Çünkü buna sadr-ı kelam vardır. Kelamın başında istifhamlara gelmek vardır. Ey yenkalibune eyye inkilabin. Yani yenkalibune eyye. Takdir böyledir. Yenkalibune eyye inkilabin. Evet. Yani nasıl bir devrilme ile devrileceklerini, yani başlarına nelerin geleceğini ileride o zalimler bilecekler. Vallahu alem.
Şu şiiri manada yapalım. Febitne diyor ben gece, febitne o güzel hanımlar geceledi bir canibeye benim yanımda musarraatı böyle uzanmış bir şekilde. Yani benim yanımda böyle uzandıkları halde gecelediler. Ve bittu ben de geceledim. Efuddu eglakal hitami. Yani onların e, bekaretlerini gidermekle geceledim diyor. Böyle bir müstehcen bir şey söylemiş. Evet, Şuara suresi burada bitti. İnşallah gelecek tefsirimizde, tefsir derslerimizde Neml suresini okumuştuk. Ankebut suresini okuyacağız inşallah. Ankebut. Yüce Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.